Burun ameliyatı olmayı düşünen hastaları en çok tedirgin eden konuların başında acaba ameliyattan sonra nefes alma problemleri yaşayabilir miyim? Dilerseniz bu konuyu birazcık detaylıca konuşalım sizinle. Şimdi bu burun ameliyatlarının iki farklı boyutu var. Bunlardan ilki görsel boyutu, yani size sağlayacağımız o görsel kazanımlara yönelik yaptığımız manevralar. İkinci boyutuysa işlevsel boyutu, yani ameliyattan sonra rahat bir şekilde nefes almanızı sağlayacak manevralar. Dolayısıyla bu ameliyatı yapan cerrahlar bu iki boyut arasındaki dengeyi çok çok iyi sağlamalı. Buruna şekil verirken nefes alma problemleri yaratmamamız lazım. Burun içinde nefes almanızı rahatlatacak manevralarda burun desteğini zayıflatmaması lazım. Çünkü güzel bir burun ama nefes almayan bir burun başarılı bir sonuç kesinlikle değildir. Şimdi biz bu işlevsel yönde, yani nefes almayı kolaylaştırıcı manevraları her hastada yaparız. Nefes alma problemi olsun olmasın. Neden? Çünkü biz buruna şekil verirken nefes alma konusunda bazen kredi kaybediyoruz. Çünkü ne oluyor? Burun küçülüyor, burun daralıyor. Dolayısıyla ben size bu ameliyat esnasında bu yapacağım manevralarla o başa baş, en kötü ihtimalle başa baş çıkarmam lazım size. Hatta tam tersi ekstra bir kredi kazandırmam lazım. Dolayısıyla yani nefes alma probleminiz olsun olmasın, nefes alma yönelik yaptığımız prosedürler bir rutindir bu ameliyatlarda. Nefes alma problemlerini yol açabilecek 3 farklı senaryo vardır. Bu senaryolardan ilki iki burun deliğimizi ayıran o duvarın eğrilikleridir. Yani septum dediğimiz bir kısmı kıkırdak, bir kısmı kemikten oluşan bir duvar vardır. Ve bu duvarda eğrilikler oluşabiliyor. Bu eğrilikler kimi hastalarda yapısal, kimi hastalarda travmatiktir. Yani eskiden aldığı veya yeni dönemde aldığı bir darbenin sonucu olmuştur. Sebep ne olursa olsun bu eğrilikler nefes almanızı iki şekilde bloke edebilir. Bunlardan ilki direkt blokaj yaratabilir. Çünkü eğri bir kıkırdaktan hava geçemez. İkinci blokaj yaratma mekanizması indirekt olarak burun etlerine maruz kalan havanın türbülansını değiştirerek o burun etlerinde de bir büyümeye yol açabiliyor. Yani hem direkt hem indirekt yolda nefes almanızı ciddi anlamda bozabilir bu eğrilikler. İşte biz bu ameliyatlarda ne yapıyoruz? Bu kırdakları düzeltiyoruz. Ama bunları yaparken de o aldığımız eğri kırdakları kesinlikle çöpe atmıyoruz. Ne yapıyoruz? Onları tekrar biz masada düzeltip, düzenleyip onları burnun başka bölgelerinde kullanıyoruz. Yani ne yapıyoruz? Mesela burun ucuna destek veriyoruz. Ne yapıyoruz? İşte onları ezip biraz burun sırtındaki geçişi biraz yumuşatıyoruz gibi ek manevralar. Ve bu işlemi yaparken cidden çok kararında bir müdahale yapmak lazım. Çünkü agresif kıkırdak manipülasyonları, yani agresif kıkırdak çıkartma işlemleri erken dönemde evet nefes almanızı çok belirgin bir şekilde açabilirken Uzun vadede burunda çökmelere yol açabilir. Dolayısıyla çok iyi bir denge sağlamak lazım bu cerrahide. Nefes almamızı güçleştirecek ikinci olası senaryo ise burun etlerinde, yani konkalardaki büyümedir. Bu burun etlerin görevi aslında havanın akciğerimize inmeden nemlendirip ısıtılmasıdır. Bu burun etleri maalesef büyüyebiliyor. Yani hatta birçoğumuz da büyür. Bu hastaların tipik şikayetleri işte bana bir şey derler. Doktor bey, bazen sağımdan nefes alıyorum, bazen de solumdan nefes alıyorum, bazen hiç alamıyorum. Bu tipik hani bir burun etlerindeki büyümenin göstergesidir. Hatta bu hastalar gece yatarken genellikle o tıkalı olan tarafı yastıkla böyle bu tarafa doğru çekerek uyumayı denerler ki daha rahat nefes alsınlar. Bu çok tipik bir senaryodur. Bu büyümenin kabaca iki sebebi vardır. Bunlardan en sık gördüğümüz alerjik kökenli büyümeler ki en sık gördüğümüz sebep budur. İkinci sebep demin bahsettiğim gibi o kıkırdak eğriliklerine bağlı olarak burun etlerinin maruz olduğu havadaki türbülans değişiklikleridir ve reaktif olarak bir büyüme olur. Şimdi biz bu ameliyatlarda ne yapıyoruz? Yani kağıt üzerinden teorik olarak ne yapılır? Büyümüş burun etleri alınır. Ama biz bu işlemi yapmıyoruz artık. Çok fazla tercih etmiyoruz. Çünkü burun etleri alındığı zaman hem ameliyat çok agresifleşiyor, hem böyle çok kanamalı bir ameliyat oluyor. Hem de aldığınız hava çok soğuk ve böyle kuru oluyor. Yani o sizi rahatsız eden bir hava oluyor. Dolayısıyla biz ne yapıyoruz artık güncel yöntemlerde? Bu burun etlerini radyofrekans dediğimiz çok böyle masum bir teknikle küçültebiliyoruz. Ameliyattan sonra çok ciddi bir nefes almada bir düzelme sağlıyor. Ama bu burun etleri müdahalelerimizin en büyük handikapı maalesef bu burun etlerindeki büyümenin tekrar edebilme ihtimali. Çünkü özellikle demin vurguladığım gibi bu büyümelerin birçoğu alerjik kökenli. Ameliyattan sonra da siz bu alerjenlere maruziyetiniz devam ettiği için bu burun etlerinde büyüme var. Ama güzel haber, hani olur da ameliyattan sonra burun etleriniz tekrar büyüdü, tekrar nefes alma problemi yaşamaya başladınız. Hadi gelin tekrar mı ameliyata alıyoruz sizi? Hayır, kesinlikle değil. Bunun önce bir medikal tedavisi var. Özel sprey protokolleri var. Onları yapıyoruz. Eğer ondan fayda görmezseniz çok rahat ofis şartlarında bu burun etlerine tekrar bir müdahale edilebilir. Ama dediğim gibi yani biz özellikle nefes alma konusunda bizi en çok zorlayan senaryo bu burun etlerindeki büyümedir uzun vadelerde. Nefes alma problemine yol açabilecek üçüncü olası senaryo ise valv problemleridir. Şimdi valv nedir? Havanın burnumuza girdikten sonra en çok dirence maruz kaldığı açılanma darlıklarıdır. Burnumuzda kabaca iki tane valv vardır. Bunlardan ilki dış valv, ikincisi ise iç valv. Şimdi şöyle bakın, burnunuzu biraz şöyle kaldırın lütfen. Bakın daha rahat nefes aldığınızı fark edeceksiniz. Çünkü şu an siz dış valvi açıyorsunuz. Şöyle yapın lütfen. Yine bakın rahat nefes aldığınızı fark edeceksiniz. Şu anda iç valvi açıyorsunuz. İşte biz bunları ameliyat esnasında yapıyoruz. Hem burnucu açılanmalarıyla yapıyoruz. Hem şu iç valve koyduğumuz ek kıkırdak parçacıklarıyla bu valve yapıyoruz.
Bu valvde yaptığımız düzeltmeler o burun kıkırdağında yaptığımız düzeltmeler gibi kalıcı. Hani burun etleri gibi tekrarlamıyor bu valv tıkanıklıkları. Size bir sürü yani rutin bir şekilde yaptığım müdahaleden bahsettim nefes almanı düzeltmek için. Peki bunları yaptıktan sonra nefes almamız %100 düzelecek mi? Yani hiçbir problem yaşamayacak mıyız? Çünkü kağıt üzerinde güzel, eğrilikler düzeldi, burun etleri küçüldü. Ya maalesef öyle olmuyor her zaman. Yani şöyle düşünün, rahat bir nefes alma 3 puan düşünün. Bir puanı işte eğriliklerdeki yaptığım düzeltmeden alıyorsunuz. Bir puanı burun etlerinde yaptığım küçültmeden alıyorsunuz. Bir puanı da valv cerrahisinden alıyorsunuz. Bu burun ameliyatlarında her zaman 1 artı 1 artı 1 eşittir 3 olmuyor. Bazen 2 oluyor ama inanın bazen de 4 veya 5 olabiliyor. Yani bunun çok net bir matematiği yok. Kravatım çok güzel olabilir. Gömleğim inanılmaz kaliteli olabilir. Ceketim de çok güzeldir. Ama üst üste giydiğinizde yakışmayabilir bana. Bu da aynı şekilde. Her şeyi düzeltiyoruz ama bazen o kombinasyon çok rahat bir şekilde nefes almanı sağlıyor. Ama bunlar çok düşük ihtimaller. Genellikle öyle bir hani ameliyattan sonra uzun vadede nefes alma problemi yaşayan hasta sayımız tabii ki az ama yok diyemeyiz. Bu tip hastalarda genellikle dediğim gibi ofis şartlarında yaptığımız işte küçük müdahaleler, medikal tedavilerle belli bir standartı mümkün olduğunca tutturmaya çalışıyoruz.